Merhaba arkadaşlar, Açıklise TV'de TYT Türkçe kampımıza hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi neye geldik? Fiil konusuna geldik. Ne demiştik? Sözcük türlerini işleyeceğiz önce. Hocam sözcük türlerinin son kısmındayız, fiil kısmındayız ama burada biraz işimiz var. Burada işimiz biraz uzun. Çok gayretli olun, sabırlı olun, dikkatli dinleyin arkadaşlar. Mükemmel şeyler öğreneceğiz. Anlaştık mı? Çok güzel şeyler öğreneceğiz. Haydi bakalım. Hocam fiil yani eylem. Nedir? İşte fiiller mek, mak, mastar ekini alan sözcüklerdir. Doğru mu hocam? Mek, mak, mastar eklerini alan sözcüklerdir. Uçmak, bakmak, kalkmak, sormak, yemek, okumak, sevmek, görmek, gelmek vesaire. Tamam mıyız arkadaşlar? Ancak dikkat edin. Bak şimdi. Hocam bunlar mek, mak, mastar ekini alan sözcükler değil mi? Hocam dikkat et. Biz sözcüklere mek, mak, mastar ekini hayali olarak getiririz. Fiil mi isim mi olduğunu anlamak için. Mesela sev. Bu sözcüğün isim mi fiil mi olduğunu anlayabilmek için biz buna hayali bir şekilde mekmak getiririz. Hocam hayali değil de somut bir şekilde getirirsem, buraya yazarsam bu sözcük ne olur hocam? Heh, işte somut bir şekilde yazarsan bu sözcük isim olur arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir daha söylüyorum. Biz sözcüklere mekmak mastar ekini hayali getiriyoruz arkadaşlar. Hayali getiriyoruz. Eğer hayali değil de somut bir şekilde buraya mekmak mastar ekini yazacak olursam ne diyoruz arkadaşlar biz buna? Ne diyoruz? İsim diyoruz. Var mı problem? Bak şu şekliyle fiil, tamam mı? Yazarsam isim. Aferin size. Haydi devam edelim bakalım. Hocam şimdi fiile geldiğimiz zaman burada tabii kipe de değinmek gerekiyor. Fiilde kip arkadaşlar. Kip eklerine değinmek gerekiyor. İşte biz fiilde kipi ikiye ayırıyoruz gençler. Hemen haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere bunları bir parçalayalım. Hocam haber kipleri kendi içerisinde 5'e ayrılıyor. Nedir? Ecek, acak. Gelecek zaman arkadaşlar. Gelecek zaman. Ecek, acak. Eleştiri yapanlar objektiflikten ayrılmayacak dediğimizde hocam bakın şuradaki ecek, acak. Yarın annemler bize gelecek dediğimizde buradaki ecek, acak. Bunlar nedir arkadaşlar? Gelecek zamandır. Şimdi dikkat et. Hocam başka bir ecek, acak yok mu Türkçe'de? Diğer konuda da işleyeceğiz ama burada yeri geldi mi söyleyelim. Hocam başka ecek, acak Türkçe'de yok mu? Var. Ne var hocam? An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Ecek mi? Sıfat fiil 2 var hocam. Ecek. Hocam sıfat fiil 2 var. Nasıl ayırt edeceğim? Dikkat edin gençler. Eğer yüklemde gelirse cümleye zaman anlamını katan gelecek zamandır. Mesela yapılacak işlerimi devredeceğim.
Dediğinde hocam yüklemde gelen kipekidir. Yüklemde gelmeyen fiilimsidir. En basit tabiriyle böyle öğrenebiliriz bunu. Tamam mıyız arkadaşlar? İki tane ecek var. Bir sıfat fiil olan, fiilimsilerden sıfat fiil olan ecek acak. An asımez ardik ecekmiş. Bir de kipeki olan, onu fiilimsilerde ben bunu bir kere daha aynen bu şekilde anlatacağım inşallah. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi yeri geldi mi söyleyelim. Hocam geldik şimdiki zamana. Yor ve makta ekleriyle yapılıyor. Şiirlerinde bolca imge işliyor dediğimizde hocam yor. Sezai Karakoç hala edebiyatla ilgilenmektedir dediğimizde hocam makta mekte. Doğru mu? Allah gani gani rahmet eylesin. Geçen yıl vefat etti hocam. Sezai Karakoç, ikinci yeni şairi. Evet. Hocam şimdiki zaman bu. Geldik görülen geçmiş zamana, yani bilinen, belirli geçmiş zamana. Hocam eklerimle d di du dü sertleşirse t ti tu tü. Ufukta bir gemi görüldü dediğimizde hocam korsan bağırışı değil mi? D di du dü. Hocam duyulan yani bilinmeyen, belirsiz geçmiş zaman. Miş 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 de muş muş muş. Simgeye bağlarız. Hocam mış miş muş muş eklerim var. Edebiyat müzelerini gezmiş dediğimde hocam geçmişte yapılmış. Ben bunu görmemişim, duymuşum. Dedikodu zamanı. Dedikoduyu ne yaparsın? Görmezsin, duyarsın. Komşunun kızı kaçmış. Ah Fadime, ah ah. Değil mi? Peki ise hocam duyulan geçmiş zaman neydi? Mış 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 mış. Ben bu mış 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 mışı bir yerden daha hatırlıyor muyum? Bir yerden daha hatırlıyor muyum? Bir çağrıştıralım. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Hocam dik, ecek, miş. Miş var. Yine fiilimsi, yine sıfat fiil. Nasıl ayırt edecektim hocam? Yüklemde gelen kipekiydi. Hatırla, yüklemde gelen kipekiydi. Mesela silinmiş hayatları işlemiş dediğimizde silinmiş hayatlar, hocam burayı sıfat yaptı. Sıfat fiil, yani fiilimsi. Hocam işlemiş dediğimizde yüklemde geldi kipek. En basit tabiriyle böyle öğrenebilirsiniz bunu. Yüklemde gelen kipeki, tamam mıyız? Haydi bakalım.
Hocam geldik neye? Geldik neye hocam? Geniş zamana. Hocam geniş zaman neydi? R. Her türlü çekimi olur. R, R, ır, ir, ur, ür vesaire. Her türlü çekimi olur. Hocam geniş zaman olumsuz ne? Mez, maz. Şimdi burada öğrenmemiz gereken bazı şeyler var. Divan sanatçıdır. Aruz ölçüsü kullanır. R. Hocam gördün mü? Eyvallah. Şimdi okula servisle gider. R. Eyvallah. Hocam şunları bir olumsuz yapalım. Kullanmaz. Gitmez. Şimdi çocuk, gençler, sizler ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hocam burada kullanmaz yani. Burada R yok. R yok hocam. Burada geniş zaman olmaz. Hayır böyle değil arkadaşlar. Bakın olumsuzunu da gördüğünüz an bu yine geniş zamandır. Olumlu yap, R çıkacak karşına. Kullanır. Olumlu yap, R çıkacak karşına. Gider. Tamam mıyız gençler? Olumsuzunu görsen bile yine ne diyorsun? Geniş zaman diyorsun. Hocam olumsuz mez. Yine bana neyi çağrıştırdı? An, ası, mez, ar, mez, ar dikecekmiş. Hocam onu çağrıştırdı mı? Yine mantığım ne? Yüklemde gelirse kip eki. Anlaşılmayan bir şey var mı gençler? Siz mükemmelsiniz. Hocam şimdi burada senin karşına şöyle bir soru çıkabilir. Çok dikkat et. Bu soru kalıbını kaydet hafızaya, unutma. Çıkacak karşına. Rahat ol. İyi dinle. Aşağıdaki fiillerden hangisinin aldığı kip eki cümleye zaman anlamı katmamıştır? Soruyu bir daha söylüyorum. Dikkat et. Aşağıdaki fiillerden hangisinin aldığı kip eki cümleye zaman anlamı katmamıştır? Hocam kipler kaça ayrılmıştı? Haber kipleri, dilek kipleri olmak üzere ikiye. Hocam haber kipleri zaman anlamı katar. Hocam dilek kipleri zaman anlamı katmaz. Evet gençler, şimdi geldik bir de dilek yani tasarlama kiplerine arkadaşlar. Ne dedik? Tasarlama kipleri zaman anlamı katmaz dedik. Doğru mu hocam? Ha, bunlar kaça ayrılıyor? Bunlar da dörde ayrılıyor arkadaşlar. Gerekli kipi dikkat ediyoruz. Burada gelen ekler hani şu meli, malı gerekli kipin ekleri arkadaşlar. Bu ekler zaman anlamı katmıyor. Mesela gelmeliyim, gelmeli, gelmelisiniz gibi çekimlerde gençler ne yapıyor? Zaman anlamı katmıyor arkadaşlar. Gereklilik, olasılık anlamı katıyor. İstek kipi dediğimizde hocam EA'dır. Yalnız hocam bakın istek kipi EA günlük hayatta pek de şey kullanılmaz. Yani EA şeklinde kullanılmaz. Hani Mesela geleyim. Hani gelem demiyoruz değil mi? Hadi gelem. Aslında doğru bir kullanımdır. Veya işte gelesin. İşte gelelim. Bak eli alı şeklinde. İşte eyi ayı şeklinde. Mesela yapayım hocam. Yapayım dediğinde bak burada ayım şeklinde. Hani aslında yapam. Gerçeği bu. Yapam. Antalyalılar falan, Aksekililer falan böyle konuşurlar ya arkadaşlar. Konyalılar da böyle konuşurlar. Gidem, gelem falan. Hatta Adanalı'nın teki İstanbul'a gelmiş ya. Gençler, Adanalı arkadaşlara selam olsun. İstanbul'a gelmiş ilk zaman. Otobüse binmiş. Şoföre seslenmiş. Şoförü onun istediği yerde kapıyı açmamış. Demiş ki aç kapıyı inek demiş. Aç kapıyı inek. Bak şimdi. Aç kapıyı inek. Şimdi hocam aslında Türkçe açısından doğru bir kullanım bu. Yani yazım yanlışı, anlatım bozuk hiçbir şey yok. Aslında inek nedir? Birinci çoğul şahıs eki var burada. Doğru mu şu K? Hocam bu E de istek kipi. Ama biz bunu günlük hayatta ne yapmışız? Hani inelim. İnelim yapmışız hocam. Biraz daha önüne geçmişiz bu tip ifadelerin. Doğru mu? Haydi bakalım devam edelim. Geldik dilek şart kipi arkadaşlar. Pardon. Dilek şart gibi yani koşul kipi. SSA hocam. Akşam olsa da yatsak, dertleri kenara atsak. Akşam olsa yatsak, dertleri kenara atsak. Bu cefadan kurtulup sabah olsa uyansak. Hocam S'leri gördünüz mü? Bitti. Dilek koşul şart kipi arkadaşlar. Koşul şart kipi. Hocam dikkat edin, bunlar zaman anlamı katmaz. Hocam bu istek yani tasarlama kipleri arasında bir de ne var? Emir kipi var gençler. Emir kipi var. Emir kipinin hocam kendi eki var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Bu emir kiplerine gelenler şunlar, hop şunlar, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunlar şahıs ekidir gençler. Şu mesela yazsınlar. İşte yazınız, pardon. Yazınız. Bunlar arkadaşlar şahıs ekidir. Bilginiz olsun. Kendi eki yoktur emir kipinin arkadaşlar. Yoksa evdeki kıza razı olun, olsun arkadaşlar. Tanrım sen sağlığımızı bağışla. Emir. İşimizi gücümüzü rast getir. Emir. Namerde muhtaç etme. Emir. Allahümme pardon. Yani böyle tamam mıyız gençler? Haydi bakalım. Geldik fiilde kip yani anlam kayması. Hocam çok fazla bir soru örneği yoktur ama Biz yine de burada bir gülelim. Gülelim. Buranın pazarı cuma günleri kuruluyor dediğimizde hocam cuma günleri kurulur demek istiyor aslında. Doğru mu? Geniş zamandan bahsediyor ama kuruluyor demiş. Şimdiki zaman kullanmış. Hocam farklı bir, bak anlamından farklı bir zaman çıkıyor. Ama şiirde farklı yazıda farklı bir zaman işliyor. Hocam biz buna ne diyoruz? Biz buna ne diyoruz? Anlam kayması. Torbaları bana teslim edeceksin. Hocam gelecek zaman kullanmış. Edeceksin. Ama et emir kipi, doğru mu? Bak anlamında emir kipi var ama ne kullanmış? Gelecek zaman kullanmış. Arabayı sana veririm ama dikkatli kullanacaksın. Hocam gelecek zamandan bahsetmiş ama kullanmalısın. Gerekliliği anlatmış. Evet gençler, geldik, bir de örnek sorusu var kip kaymasının. Beraberce bakalım arkadaşlar. Günlerce ağlayacaksın ey sessiz çocuk dediğinde ağlayacaksın, ecek, acak ne oldu arkadaşlar? Gelecek zaman oldu. Günlerce demiş, yani devam etmiş. Herhangi bir devam edecek, gelecek zaman. Herhangi bir kayma yok burada. Çiçekler gibi solacağım kızgın güneş altında demiş arkadaşlar. Solacağım, ecek, acak yine gelecek zaman, farklı bir anlam, ilgisi yok. Akşama kadar beni bir daha aramayacaksın dediğimde hocam akşama kadar beni bir daha aramayacaksın. Ecek, acak yine gelecek zaman, akşama kadar demiş. Pamuk şekerler satılmayacak bundan sonra arkadaşlar. Pamuk şekerler satılmayacak bundan sonra. Hocam burada ne var? Emir kipi var. Ancak emir kipini burada ne yapmış? Ecek, acak, ecek, acak gelecek zamanla birleştirmiş. Hal böyle olunca cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Şimdi gençler geldik çekimli fiile. Bakın arkadaşlar, bu çekimli fiil ifadesini çok defa duyacaksınız. Çok yerde duyacaksınız. Hocam ben geçen denemi çözüyordum. İşte diyordu ki 2 numaralı cümlede çekimli fiil kullanılmıştır. Yani bunu çok fazla göreceksiniz arkadaşlar. Bakın çekimli fiil nedir? Çekimli fiil arkadaşlar kip eki alan fiildir, bu kadar. Bak bunu neyle karıştırıyorsun hocam, çekim eki alan? Bak o öyle bir şey değil. Sözcük yapısı başka. Yapı başka, işleyeceğiz. Arkadaşlar çekimli fiil dediğimiz şey kip eki alan fiildir. Bir tane kip eki alıyorsa basit çekimli, iki tane kip eki alıyorsa birleşik çekimli fiil. Bu kadar. Sakın ha basit fiil, birleşik fiil, işte çekim eki, yapım eki gibi karıştırma. Anlaştık mı? Bakalım. Basit çekimli fiiller ve birleşik çekimli fiiller dedik. Hocam Hemen şimdi basit çekimli fiil. Abi meli malı kipeki aldı mı? Bitti. Hocam sorsun şahıs ekiyle birlikte emir kipi bitti. Hocam yor şimdiki zaman bitti. SSA koşul şart kipi bitti. Mış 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 duyulan geçmiş zaman. Hocam dı di du du görülen geçmiş zaman. Velhasılı kelam. Kip eki aldım abi. Bitti. Bu nedir? Basit çekimli fiildir. Unutmayın. Hocam birleşik çekimli ne? Nedir hocam? İki tane kip eki alan. İçinde birden fazla kip eki bulunan. Zaten iki tane bulunur arkadaşlar. Üç tane alamaz. Tamam mıyız? İki tane olana biz ne diyoruz? Ne diyoruz arkadaşlar? Birleşik çekimli fiil. Şimdi mesela karşımda kim vardı? Karşımda bu kez kim olsun? Hüseyin olsun. Hüseyin bana herhangi bir fiil söyle kardeş. Çok güzel. Söyle. Çok güzel. Söyle. Kardeş buna herhangi bir kip eki getir. Alıyorum. Söyleyin arkadaşlar. Herhangi bir kip eki. Ne? Ecek mi dediniz? Tamam. Söyleyecek. Y var burada kaynaştırma. Hocam şimdi bir tane kip eki aldı mı? Bir tane kip eki aldı. Bu basit çekimli. Şimdi gençler buna bir kip eki daha getirin bakayım. Getirin söyleyecekmiş. Hocam ikinci kip ekini de aldı mı? Hocam iki kip eki var mı? Var. O zaman biz buna ne dedik? Birleşik çekimli fiil. Tamam mıyız? Hadi bir pratik daha yapalım. Kim olsun karşımızda bu kez? Kim olsun? Ana benim kızım olsun. Liva olsun. Liva kızım söyle bakayım bana herhangi bir fiil. Herhangi bir fiil söyle. Sevmek. Babayı sevmek değil mi? Güzel. Sevmek. Kızım herhangi bir kip eki getir buna. Meli. Gerekli kipi. Sevmeli. Hocam bir kip eki daha getirelim. Mesela sevmeliydi dediğimizde hocam meli ve di ne oldu? İki tane kip eki arkadaşlar birleşik çekimli fiil. Anlaşıldı mı? Güzel. Geldik şimdi birleşik çekimli fiiller arkadaşlar 3'e ayrılıyor. Hikaye birleşik çekim, rivayet birleşik çekim ve koşullu birleşik çekim, şartlı birleşik çekim olmak üzere. Hocam hikaye birleşik çekim dı di du du ile yapılıyor. Mesela işte savaşmıştı. Savaş fiil köküm mış aldı. Bir de t aldı. Hocam şu ikinci kipeki hani onu birleşik çekimli yapıyordu ya. İşte biz buna hikaye birleşik çekim diyoruz. Rivayet birleşik çekim hocam olur imiş. Bak R1 ikincisi ne? İkincisi miş. O da rivayet oluyor. Hocam şartlı birleşik çekim anamın yüzünü görmeden bu gelin odasına girersem demiş. R geniş zaman, S sağ hocam koşul şart kipi. İkincisi zaten S sağ ne oldu? Şartlı birleşik çekim oldu. Hocam şu kısım çok fazla soru olarak karşınıza gelmez. Ama bu kısım bize başka bir yerde bir daha karşımıza çıkacak bizim. Birazdan göreceğiz gençler. Anlaştık mı? Haydi bakayım biraz sabret orada. Gençler geldik bunun sorularına. Beraberce sorulara bir dalalım bakalım. Hocam soruları da takip edin. Sonra güzel bir ödevlendirme yapacağım.